Merhaba sevgili seyirciler, sizlere şu an Diyarbakır Çınar'dan sesleniyoruz. O kadar güzel bir giyim mağazasındayız ki detayları şimdi hep birlikte firmamızın sahibinden öğrenmiş olacağız. Peki biz şu an neredeyiz? GEDEJİN Giyim mağazasındayız. Firmamızın sahibi Beyza Hanım yanımızda. Beyza Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Çok kısa bir şekilde sevgili seyircilerimize kendinizden bahsederseniz sorularımıza bize geçmiş olalım.
Teşekkür ederim. Ben Beyza Taşlı. yirmi yedi yaşındayım. İki kız annesiyim.
Aynı zamanda bir kadın girişimci olduğunuz için de biz de sizlere çok teşekkürlerimizi sunmuş oluyoruz. Peki şunu sormak istiyorum sevgili seyirciler sizler için. Biz giyim mağazamıza girdik. Burada hangi ürünler var? Neler alabiliyoruz biz buradan? Hangi ürünlerle karşılaşıyoruz?
Tabii ürün yelpazemiz bayağı bir geniş. Ee, sıfır on altı yaş çocuk, genç ve kadın giyim, ayakkabı, aksesuar olarak bölümlerimiz var.
Şimdi kadın giyim deyince de aslında orada da bir aslında skalamız genişlemiş oluyor. Açık giyim, tesettür giyim ve aynı zamanda elbiselerimiz de, abiyelerimiz de burada mevcut. Şimdi bunlar hakkında sizden biraz detay bir bilgi istemiş olacağım. Genel olarak müşterilerimiz buraya geldiği zaman hangi ürünlere daha çok talep olmuş oluyor?
Yani özellikle modaya göre değişiyor.
Tabii.
Ve tabii mevsime göre de değişiyor.
Hı hı.
Yazlık, açık renkli kıyafetler daha çok tercih ediliyor.
Hı hı.
Kışın da tabii ki koyu renkler tercih ediliyor. Ee, coğrafi konuma göre e, kapalılar daha çok, tesettüre daha çok önem veriyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ama açık ışıklarımızı da hani gençlerimize ihmal etmiyoruz. Onları da modaya uygun giydirmeye çalışıyoruz.
Gördüğümüz üzere zaten sadece aslında üst giyim değil, iç giyimlerimiz de burada mevcut. Eşarplarımız, başörtülerimiz de çok şık şekilde şu an bizlere bakıyorlar. Aynı zamanda buraya geldiğiniz zaman baştan aşağı giyinebiliyorsunuz sevgili seyirciler. Ayakkabıdan çantaya her şey burada mevcut olmuş oluyor. Peki sizin de tarzınız çok güzel aslında. Müşterilerimizi siz de bu şekilde yönlendirme yapabiliyor musunuz?
Tabii ki kendimiz kombinlemeye çalışıyoruz. Özellikle gençlerimiz, hani onlara daha çok şey yapıyoruz.
Gençler bu konuda zaten daha fazla meraklı olmuş oluyorlar. Peki şunu da sormak istiyorum şimdi diğer detay sorularıma girmeden önce. Buranın vizyonu ve misyonu nedir?
Tabii biz burayı ilk, e, açılış amacımız aslında küçük ilçelerde büyük alışveriş keyfi sunmaktı. E, şehre inmek diye bir deyim vardır küçük ilçelerde.
Evet.
E, biz bu şehre inmek deyimini ortadan kaldırmak için amaçladık burayı. Bunun için çabaladık. Hani artık bütün kaliteyi uygun fiyata, yani ilçelerimize getirmeye amaçladık. Bunun üzerine de yola devam ediyoruz.
Zaten girdiğimiz zaman da aslında buranın en büyük mağazalarından biri olduğunu bizler de söyleyebiliriz. Beyza Hanım, cümleleriniz için de ben size çok teşekkür ediyorum. Şimdi dilerseniz diğer tarafa da geçmiş olalım. Çocuk ürünlerimiz hakkında da sizlerden detaylı bir bilgi almış olalım.
Evet sevgili seyirciler, şimdi aslında mağazamızın en sevdiğim bölümüne gelmiş olduk. Arkamızı görüyorsunuz, cıvıl cıvıl çocuk ürünleriyle dolu. Peki biz bu çocuk ürünlerini de gelip buradan istediğimiz zaman tabii ki de temin edebiliyoruz ama bu ürünleri alırken ya da siz satışa sunarken nelere dikkat ediyorsunuz?
Ee, Buna bir işletme olarak değil, bir anne olarak cevap vermek istiyorum. GEDEJİN olarak biz e, kendi çocuğumuza giydirmeyeceğimiz hiçbir ürünü rafımıza ya da mağazamıza sokmadık. Hepsi yüzde yüz pamuktur. Hepsine özenle seçilmiş, her yerine yerinde bakılmış, özellikle teftiş edilerek mağazamıza getirtilmiştir. Bunlara dikkat ediyoruz. Alerji yapmamasına, dokusuna, kumaşına, yani bunlara dikkat ediyoruz.
Önemli olan zaten çocuklarımızın teninin hasar görmemesi, zarar görmemesi olmuş oluyor bu konuda. Peki şunu da sormak istiyorum. Ürünlerimizi biz nerelerden temin ediyoruz? Kadın giyimi olsun, çocuk giyimi olsun.
Ee, Kadın giyimimizi İstanbul'dan temin ediyoruz. Çocuk giyimimizi de Bursa'dan temin ediyoruz.
Yerlerinden alıp temin edip kendi markamızla birlikte burada satışa sunmuş oluyoruz. Peki şunu sormak istiyorum. Çok kaliteli bir yer burası, çok da geniş, ferah. Bütün aslında istediğimiz ürünlere biz burada ulaşabiliyoruz. Peki tek hizmet bölgeniz burası mı? Eğer burasıysa da Türkiye'nin her yerine ilerleyen dönemlerde açmayı düşünüyor musunuz?
Ee, Çınar şubeleşmeyi düşünen bir marka. Ee, şimdi de hatta Türkiye'ye online satış olarak hizmet vermeyi amaçlıyor.
Çok kısa zamanda da ben bunları yapacağınıza da inanıyorum canı gönülden. Beyza Hanım, aslında ayak sağlığımız da her zaman çok önemli ve buraya geldiğimiz zaman yetişkin ayakkabı da çocuk ayakkabı da temin edebiliyoruz. Peki biz bu ayakkabıları seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Sizce nelere dikkat etmeliyiz?
Yani bence özellikle çalışanlar olarak sekiz saat boyunca ayakkabı ayağımızda oluyor. Bu yüzden kesinlikle ortopedik seçmeliyiz.
Hı hı.
Bizim de ayakkabılarımız hem çocuk bölümünde hem yetişkin kadın bölümümüzde ayakkabılarımız ortopediktir. Biz buna dikkat ediyoruz. Sağlığımıza özellikle bunların dikkat çerçevesinde ürünlerimizi mağazamızda bulundurmaya çalışıyoruz.
Yani hem üst giyim olarak hem de alt giyim hem de ayakkabı olarak biz burada her şeye aynı zamanda sağlıklı bir şekilde gelen misafirlerimize, müşterilerimize sunmuş oluyoruz.
Evet, kesinlikle.
Peki çok güzel bir röportajdı. Ben size şunu da sormak istiyorum. Ekran başındaki sevgili seyircilerimiz sizlere ulaşmak isterlerse, bu ürünlerimizi temin etmek isterlerse hangi sosyal mecralardan iletişim kurabilirler ve biz şu an konum olarak neredeyiz?
Biz şu an Diyarbakır Çınar'dayız.
Hı hı.
Ama yakında tüm Türkiye'deyiz. Küçük ilçelerdeyiz. Büyümeye devam edeceğiz. Ee, Instagram'dan GEDEJİN, yine aynı şekilde Facebook ve TikTok olarak, bir de gedejin nokta com nokta tr olarak kendi sitemizde mevcut.
Hı hı. Yani istediğimiz gibi biz oradan ulaşabiliriz. Evet. Peki yakın dönem dediniz internet alışverişi için çok kısa süre içerisinde olacağını düşünüyorum ben de bunun.
Ee, Türkiye'de online olarak satışımıza başlamayı düşünüyoruz.
Çok güzel.
Hazırlık aşamasındayız.
Peki son olarak sevgili seyircilerimize söylemek istediğiniz birkaç cümle varsa biz de sizden onları alıp davetsiz misafir ekibi olarak iletmiş olalım.
Ee, kaliteyi uyguna getirmeye çalışıyoruz. Ucuzuz demiyoruz ama kaliteliyiz.
Yani şunu aslında şu şekilde söylemek istiyorum. Giyim konusu dediğimiz zaman zaten aslında bu da bir sağlıkla alakalı bir şey olmuş oluyor. Çünkü tenimize değmiş oluyor ne olursa olsun. Biz de zaten burada bunu teyit etmeye geldik, sizlere de göstermeye geldik. Beyza Hanımlar da GEDEJİN ailesi olarak sizin ve teninizin her zaman yanında. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere sevgili seyirciler. Bizi izlediğiniz için bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.